Herkese merhaba. A K beş yüz elli ile beraberiz. Aslında iki bin on sekizden beri bu scooter piyasada ama Türkiye'ye ha geldi ha gelecek, bugün geliyor yarın geliyor derken birkaç sene geçti. Gittikçe de efsaneleşen bir isim oldu A K beş yüz elli. Bir süredir Türkiye'de biz de incelemek için merakla bekliyorduk. İki haftadır biz de açıkçası hiç geri veresimiz de yok. Şimdi bu geri veresimiz olmayan scooter'ı sizlere bir anlatacağız. İyi seyirler.
Müthiş, müthiş oturdum gidiyorum. Oha, yüz doksan görecekler. İyice kapandım.
Şimdi öncelikle bu motorun bir rakiplerinden bahsetmek lazım. Forza yedi yüz elli ve T-Max. Şu anda fiyat olarak ikisinin tam ortasına konumlanmış durumda. Fiyat konusuna birazdan geleceğiz ama motorundan başlamak istiyorum. T-Max'in olayı neydi? Bilenler bilir. Büyük hacim, yüksek hızda iyi tutunabilirlik. Şehir içinde de yine kullanıyorsun ama seyahat işine geldiğinde işte konfor ögelerini falan her şeyin tam olması ve sportif bir sürüş. Bu da T-Max'i örnek alıyor. Forza orada biraz daha donanımsız kalıyor mesela bu ikisine kıyasla. Şimdi motor kısmından önce başlayacak olursak elli iki buçuk beygir, elli beş Newton metre tork veren paralel çift silindirli bir motoru var.
Şimdi şu hızlanmasını size bir göstereceğim. seksen dokuz doksandayız. Camı indireceğim ve basacağım. yüz altmış, yüz yetmişlere geldi. yüz seksende kesici var. Şu an karşıdan rüzgar geliyor ona rağmen. Ve müthiş müthiş oturdum gidiyorum. Oha, yüz doksan görecekler. İyice kapandım. Şu an kesicide. Stabilite muazzam. Yani şu an beni korkutan hiçbir şey yok. Bak camı yükselteyim şimdi. Bak böyle otururum. Akıyor.
Şimdi bunun ortaya çıktığı, ayrıldığı bir nokta var. O da ıslak devreye sahip ve direkt kayış aktarmalı. Gaza dokunduğun andan itibaren gırt diye geliyor. Gerçekten çok güzel bir gaz işi var. yüz seksen son hızı var ama işte yüz elli gibi yarım gazla böyle rahat rahat seyrediyorsun. Yani yarım gazla gidiyorsun, yokuş geliyor. Yine yarım gazla yüz elli ile gitmeye devam ediyorsun. Ortalama hız tutturması çok ama çok rahat. Bu benim inanılmaz hoşuma gitti. E şimdi böyle sürüyorsun, kaç yaktın? Benim sürüş ortalamam beş bir. Ben şaşırdım mesela bu beş biri gördüğüm zaman. Hiç bakmamıştım. Ba-, cayır cayır gidiyorum yani, öyle söyleyeyim. Hiç böyle az yakıt tüketeyim, aman ekonomi yapayım, aman şöyle aman böyle iş diye düşünmeden benim yakıt ortalamam beş bir. Bu çok ama Çok başarılı bir rakam. Şimdi biraz daha sakin gitsek çok net bir şekilde dört litreler civarında gezmemiz mümkündü. Sakinden de kastım ne? yüz on, yüz yirmi gibi böyle hani aka aka gittiğinde motor ses de çıkartmıyor, bağırmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Çok iyi, çok güzel. Yani bloğun gaz yemesini, düşük devirlerde gidişini, şehir içinde mesela aradan kaçman gerek, böyle bir şey gördün, otuzla kırk diyorsun, gaza veriyorsun, pırt diye oraya geçiyorsun. İşte yüzle gidiyorsun, sollama yapman lazım. Az bir şey gazı verdin, hop hemen böyle yüz otuzlara çok hızlı tırmanıyor. İki kişi de fark etmiyor. Arkama gayet ağır bir arkadaşımı aldım. Yine bir problem yaşamadan yüz otuz yüz kırk gibi seyir yapabildim. Yani blok çok ama çok başarılı. Ben çok beğendim. Gerçekten bu scooter'ın bence en başarılı noktası kavraması ve bloğun size inanılmaz destekle hareket etmesi. Yani gaza dokunduğundan da hep orada güç var. Bu çok güzel. Şimdi böyle maxi oğlu maxi kocaman bir scooter alıyorsan ne bekliyorsun tabii ki? Seyahat konforu bekliyorsun. Tamam, blok güzel şey yapıyor. Geri kalan nasıl? Hemen ondan da bir bahsedelim. Şimdi burada ne var? Anahtar çalıştırmayı duydun zaten, o var. Elektrikli cam var. Mesela Forza yedi yüz elliyi burada bir eleştirmiştik. Abi rakibin T-Max'te yıllardır bu var, sen niye yapmıyorsun diye söylemiştik. Adam da bunu buraya koymuş. Rakip olarak T-Max aldıklarını bir kere orada göstermiş. Yani biz oraya yükseliyoruzu göstermişler. Cruise kontrolümüz mevcut. Şurada güzel bir tuş var. Niye güzel biliyor musun? Bu kış günlerinde elcik ısıtmayı açabiliyorsun. O da standart geliyor. Bu da yine artı noktalardan bir tanesi. El frenimiz var. Park ederken falan malum böyle güzel büyük bir skuterı e, el freni durdurman lazım. Yoksa düşebilirsin, şey yapabilirsin. Bir bel fıtığı ameliyatı geçirmiş kişi olarak şurayı çok beğendim. Bak şimdi üstüne oturacağım. Size şunu göstermek istiyorum. Ayaklarımı ileri doğru uzattım. Şuraya hemen bel dayamaya kendimi yasladım ve rahat rahat böyle konforlu konforlu camı da böyle en yukarı aldım. Tamamen benim üstümden atıyor zaten. Sıfır rüzgar. Elcik ısıtmayı açtım. Cayır cayır onlar da ısıtıyor böyle. Fıs fıs gidiyorum. Acayip güzel. Acayip konforlu. Cruise kontrolü böyle diyelim kurdum yüz otuza. O keyif bozulmaz. Yani benim o keyfimi kimse bozamaz. Bana kimse gelip ık mık hiçbir şey yapamaz. Yani böyle orta şeritten, sağ şeritten neyse artık trafiğin durumuna göre, yolun açı şekline göre çıkarım abi oraya. Intercom'dan da müziğimi açarım. Rahat rahat giderim ve yol da bitiyor. Böyle rahat rahat gittiğin için gerçekten yolu bitiriyorsun. Yani kilometre yapma konusunda bununla hiçbir problem yaşamazsın. Yani ben bir tane böyle bir scooter alayım. Hem şehir dışında işimi görsün hem şehir içinde işimi görsün. Güzel nokta, altın oranlardan bir tanesi, hatta fazla hızlı bile gelebilir yani, öyle söyleyeyim sana.
Şu anda sırtımı komple yasladım. Cam yukarıya kadar açık. Camı da şöyle göstereyim size. Bak şimdi en aşağı alacağım bir anda camı ve sese bak. Kuzeyden rüzgar geliyor. Bak yüzle giderken bu kadar ses var. Bu şimdi tabii çok ciddi bir e, konfor sağlıyor. Ön taraf rüzgarı çok güzel kesiyor. Dizlerime kesinlikle hiçbir şekilde rüzgar gelmiyor. Bu çok güzel. Şimdi şuradan şu uzun bastım. Hop. Elcik ısıtma da açıldı. Üçüncü seviyede en yüksek seviye. Elcik ısıtmam da burada var. Şu an benim keyfimi hiçbir şey bozmaz. Aynalar rahat. Arkayı güzel görüyorum. Hiçbir problemim yok.
Ben böyle otururum, uzun yolda giderim. Yurt dışı seyahati de yaparım. Türkiye'yi de gezerim. Her şeyi yaparım ben bu skuterla.
Cruise kontrol maksimum yüz otuza kadar izin veriyor. En azından ben öyle gördüm. Biraz bastım ama yine gitmedi. Cruise kontrol yüz otuza kadar izin veriyor. Ama o hız bile bence çok yeterli.
Böyle sakin sakin gittiğin zaman şu an bak anlık üç nokta üç gibi bir rakam var. seksen civarı seyrettiğin zaman. Tabii ama bu hızlarla bununla ilerlemiyorsun. Motor güçlü olduğu için şöyle biraz yürüttüğün zaman az bir şey gaz açtığında hemen hiç defa gaz yapmadım. Bak yüz yirmi civarına oturdum şu anda. Böyle rahat rahat gidiyorum. Bu hızlarda gittiğimde şu anda anlıkta üç nokta dokuz, dört litre o civar bir rakam gözüküyor. Tabii benim gazı açma durumuma da bağlı olarak. Ama en güzel hızı bence şöyle yüz otuz gibi oturuyorsun. Hatta bak cruise kontrolü de açayım. Denge akıyor. Bununla böyle yolu bitirirsin. Böyle rahat rahat gidiyor.
Şehir içine geldiğimizde bunun bence en büyük handikaplarından bir tanesi bu aynaların konumu. Forza yedi yüz elliyi incelerken onda da bu ayna konumu biraz sıkıntılı demiştik. Bunda da hakeza nispeten öyle. Ama Forza yedi yüz elliye göre bir tık daha yüksekte bunun aynaları. Dolayısıyla otomobil aynalarını rahat sıyırıyorsun. İki aracın arasından geçerken hani şöyle şöyle sağ sol hareket yapması kolay. Çok dışarı doğru da değil çünkü Forza yedi yüz ellide hem az daha aşağıdaydı hem biraz daha dışarıya doğruydu mesela. Bu beni zorluyordu. T-Max'tekiler de hani yine nispeten iyi bir durumda. Onda bir problem yaşamadık. Buradaki en kötü olarak Forza yedi yüz elli söyleyebilirim. İşte X-Max'te Forza ile sorunsuz girdiğin, gezdiğin yerlerde bunda da sorunsuz sıkıntısız geçersin. Yani bir P C X gibi her yere girebilme şansın yok. Ama iki yüz elli C C Max Scooter diyeceğimiz sınıfla o nereye giriyorsa sen de oraya girersin, çıkarsın. İşin bir tık güzel yanı ağırlık dengesi tamamen aşağıda. Bu da sana çok ciddi bir şehir içinde manevra kabiliyeti sağlıyor. Hadi ağırlık konusunu tamamen anlatmış olayım. iki yüz on altı kilo bir ağırlığı var, kuru ağırlığı. Bu iki yüz on altı kiloyu çok iyi yaymışlar. Şimdi aks mesafesine bakıyorsun, gayet uzun. Uzun aks mesafesi, aşağıda olan ağırlık dengesi ikisi birleştiği zaman ne oluyor? Yüksek hızda çok iyi bir stabilite getiriyor bize. Şimdi bu stabilite neye yarıyor? Dedim ya yüz elliye çıkıyorsun, yüz otuz yüz elli arası böyle çok güzel seyir yapıyorsun diye. Uzun yoldaki o bütün virajlarda hiçbir hız kaybetmeden, hiç hız bozmadan sahil yolunda buna dahil edersek mesela akşam vakti açık oluyor sahil yolu. Ben hep Avrasya'yı kullandığım için sahilden gidip geliyorum. Oturuyorum abi yüz otuz yüz kırk gibi bir hıza. Bütün virajlarda hiç şeridinden çıkmadan, çizgiyi bile değiştirmeden cayır cayır giriyorum, çıkıyorum. Bunun olayı da nereden geliyor işte? İyi süspansiyon, iyi ağırlık dağılımı ve motorun uzun aks mesafesi. Bunların hepsi iyi malzemelerle beraber birleşince motor gerçekten stabil ve güzel bir motor oluyor. Peki bunların arasında abi hiç mi bir zayıf nokta yok?
Bu söylediğim stabilite için bence tek zayıf nokta lastikleri. Dunlop'un lastikleri var üzerinde standart gelen ve ben bu lastikleri açıkçası çok beğenemedim. Isınması malum biraz sürüyor. Isındıktan sonra da gerçek bir spor lastik kadar bana açıkçası güven vermedi. Forza'da mesela Diablo Scooter vardı. Diablo Rosso Scooter'dı. Bunda da işte öyle bir lastik olsa çok daha güzel olurdu. Bunun gibi bir lastikle bu scooter'ın limitleri bence çok yükselir. Yani ciddi yükselir. Çok adamı da bozar. Öyle spor motosikletlerle falan yürürsün yani. Öyle bir yürüyüşü, öyle bir şasisi, e, süspansiyon sistemi var. Ağırlık dağılımı da az önce bahsettiğim gibi çok başarılı olduğu için kesinlikle ama kesinlikle bir yere kadar insanı üzmez. Ya bu ne ya, kamyon sürüyoruz hissi vermez, vermiyor. İlk fırsatta kesinlikle bir deneyip buna bakmanızı şahsen öneririm. Onun dışında bagaja dair şöyle açtığımız zaman tersi açılıyor. İçi gayet geniş. Hani şu belki biraz daha kalksa fena olmazdı. O kadar kusur kadı kızında da olur, eyvallah. L E D bir aydınlatma var içinde ve gerçekten aydınlatıyor. Yukarı doğru konumlandırmışlar, böyle aşağı doğru bakıyor. İçerisi gayet güzel, aydınlık bir şekilde oluyor ve bayağı derin. Yani ben kaskımı ters bir şekilde koyduktan sonra içeri yine ıvır zıvır bir şeyler koyabiliyorum. Bunu çantasız kullanabilir misin? Çantasız kullanabilirsin. Yani bazı insanlar var bunları çantasız kullanmayı seviyor. Çantasız şekilde bu scooter'ı bence kullanabilirsin. Bir sorun, sıkıntı yaşamazsın. Bunun gibi büyük max scooter'larda bagaj olayı biraz problem oluyor. Niye? Çünkü motor büyüdükçe aşağıdaki alandan yemesi gerekiyor mesela. Çünkü burada çok ciddi bir problem var. İşte iki yüz elli C C max scooter gibi böyle kocaman lebiderya gibi bagaj adam bunlara yapamıyor. Dolayısıyla burada da ufak bir savaş var. Bunun bagajı bence bu sınıftaki en kullanışlı bagajlardan bir tanesi. Yani alanın büyük olması da yetmiyor sadece. Bir de kullanışlı olması gerekiyor. Çünkü niye? Bak şimdi hemen göstereceğim. Bu koltuğun bu altındaki çıkıntı var ya, koltuğu konforlu yapalım derken bu alttaki çıkıntı çok fazla bagaj alanı yiyebiliyor. Dolayısıyla bunun da yine düzgün ve mantıklı bir biçimde yapılması lazım. Bunun üstüne işte kaskı koyduktan sonra ıvır zıvır bir sürü şey koyabileceğin yine yerin mevcut. Ya da gittin bir market alışverişi yaptın. Market alışverişin bunun içine sığar. Bir sorun sıkıntı yaşamazsın. Selenin üstüne de baktığımız zaman işte böyle çift kumaşlı bir yapısı var. Karbon fiber gibi bir görseli mevcut. Dikişler falan sorun yok. Bir işçilik hatası bir şey göremedim. Biraz kurcaladım. Hani inerken binerken acaba zamanla şuralardan yırtılma yapacak bir şey olur mu? Sağdan soldan sarkan bir yer olur mu diye kontrol ettim. Çekiştirmeyi falan denedim. Herhangi bir sorun, sıkıntı yaşayacak bir şey göremedim. yedi yüz seksen beş milim bir sele yüksekliği var. Kısa boylu insanlarda sorun yaşamaz. Benim boyum bir yetmiş yedi. Hani referans alacaksınız bu şekilde alabilirsiniz. Ben ayaklarımı yere koyma açısından arkamda arçı taşırken de hiçbir problem yaşamadım. Dipnot olarak belirtmek isterim. Şimdi her şey bir kenara, bu scooter'ın üzerindeki frenler bir kenara.
Şimdi hazır kimse yok arkamızda önümüzde, doksanla giderken bir fren yapacağım. Şimdi bak şuradaki fren izinde basacağım. üç, iki, bir. Vay, çok iyi.
Bu kadar şey duracağım ben tahmin etmiyordum. Şimdi bir daha hızlanacağım, bir daha basacağım. Burası biraz kirli. Şöyle temiz bir yere çıkalım. Arkamızdan kimse gelmiyor. Tekrardan baktım. Benim şeridimde kimse yok. doksana geldim. Şimdi tam yol ver tabelasının orada basacağım. Sağdan giriş var tabelasında basacağım. üç, iki, bir. Bayağı iyi. Şimdi bilerek A B S'yi devreye sokuyorum. A B S'yi devreye sokmasam belki daha çabuk zayıflar, e, durur. Ama olay ne burada? Panik fren. Yani geldim, bir şey gördüm. Şimdi basacağım. Abi çok güzel. Çok iyi fren.
Gidişini, şusunu, busunu beğenirsin, beğenmezsin. Buna bir şey diyemem ama bunun üstündeki frenlere bir Allah'ın kulu gelip de bence laf edemez. Çünkü bir kere üstüne bakıyorsun, ne var? Brembo var. Brembo markasını görünce benim hep söylediğim şey, saygı duruşuna geçeceksin. Brembo varsa o motorun freni tutuyordur. Şimdi frenler tutuyor. Frenle alakalı hiçbir problemimiz yok. Frenleme yaparken de motorun dengesi hiç bozulmuyor. Yine burada tabii ki süspansiyon kalitesinin de ciddi bir e, payı var. Önde dalma olmuyor. Saçma sapan motorun böyle lahana gibi sağa sola kaykılması, sünger gibi uçması falan hiç böyle bir şeyler yaşamıyoruz. Fren dengesini de yine çok beğendim. Ağırlık dağılımında biraz önce anlattığım bunda çok büyük bir payı var. Çok erken durabiliyorsunuz. Acayip bir ısırma hissi var. Frenlerini çok ama çok beğendim. Gerçekten o ismin hakkını veriyor. Şimdi şöyle bir detay var. Çok güçlü fren koyabilirsin ama bunu iyi bir süspansiyon komponentiyle desteklemediğin sürece o freni yaptığında motor böyle hop aşağı kadar daldığın zaman bunun bir anlamı olmuyor. Çünkü niye? Sürücüyü bu sefer korkutuyor ya da çok fazla yük geliyor öne. Ne oluyor? Arka taraf biraz boşa doğru gelmeye başlıyor. Yani orada güzel bir setup'ın, güzel bir ayarlamanın çok ciddi bir etkisi var. Yani oraya Brembo koymayla sadece olmuyor bu iş. Bu totale baktığımız zaman frenin günün sonunda bizim ne kadar işimize yaradığı konusuna geldiğinde çok iyi bir günlük kullanımı var diyebilirim. Şimdi günün sonuna baktığımız zaman bence burada çok başarılı bir paket ve güzel bir scooter var. Bu kadar beklemeye değdi mi Türkiye'ye gelirken? Bence değdi. Yani Kymco e, A K Premium bunun ismi aslında baktığınız zaman. Gerçekten premium bir scooter var burada. Dolu dolu. Olmayan bir aksesuar yok. Bir scooter'a ne konabilecekse her şey burada var. Yani hem uzun yol yaparsın, hem şehir içi yaparsın. Bunu konforlu yaparsın ve hızlı yaparsın. Aynı zamanda az da yakıyor. Yani böyle bütün her şeyin tam ortasını çok güzel yakalamış gibi. Kimi insan mesela D C T'yi sevmiyor, o yüzden Forza yedi yüz elli orada biraz kötü kalabiliyor birçok insan için. Kimisi C V T'yi çok seviyor. Bu orada ve bu ve T-Max orada parlayan bir yıldız oluyor. Şimdi günün sonunda baktığın zaman burada bence çok güzel paket var. Yani hem az yakıyorsun hem hızlı gidiyorsun. Konfor var, elcik ısıtması, camı, ıvır zıvırı her şey burada. Cruise kontrolü her şey var. Yani hem uzun yol yapabilirsin hem şehir içinde gezebilirsin, az yakarsın, beş yıl garanti var falan. Baktığın zaman bence çok güzel bir paket bu.
Ama beş yüz doksan dokuz bin T L'lik fiyat bence bir tık yukarıda. Yurt dışındaki incelemelere falan baktığımda oradaki meslektaşlarım da bunun fiyatının yine orası piyasasının da biraz pahalı kaldığından bahsediyor. Yani bu global bir şey şu anda bunun pahalı olması. Forza yedi yüz elliden bir tık pahalı. Ona göre çok daha dolu. Allah için yani hakkı var şimdi burada. Hakkını yememek lazım. T-Max'ten ucuz. Donanım olarak T-Max D X kadar dolu. Bayağı dolu hem de. Ondan bir eksiği yok. Ama hani ben şunu isterim. Kymco markasına insanların biraz daha fazla gelebilmesi için keşke fiyat böyle bir çıtır daha aşağıda olsa. Çünkü beş yüz doksan dokuz bin, altı yüz bin lira dediğin zaman yani insanın biraz bir dudağı açıkçası bir uçukluyor yani, insan böyle bir şey yapıyor. Ha altı yüz bin liraya ne kaldı kardeş dersen, yani iki yüz elli scooterların üç yüz bin lira olduğu yerde bunun altı yüz lira olması hani çok da bir şey diyemiyorum, ne yalan söyleyeyim. Ama hani markanın en azından şöyle ne gibi bir avantajı ödemelerde işte yüz elli bin T L'ye on iki ay bir doksan dokuz kredi veriyor. Ya da iki yüz bin T L'sini kredi kartından sekiz taksit iki yüz elli, iki yüz bin T L'ye kadar sekiz taksit sıfır faiz yaptırabilirsin. Yani nakit bağlamadan gene hani buralara çıkabilirsin. Diğer markalarda şu anda böyle bir kampanya olmadığı için burada bir mantık kalıyor. Malum hani nakiti bağlamamak şu anda ekonomik durumlardan dolayı biraz daha mantıklı ama şimdi işin yatırım tavsiyesi kısmını hani bir kenara bırakıyorum. Keşke fiyatı bir tık daha uygun olsaydı. Büyük ihtimalle şimdi bu kampanyalar falan da olduğu için bayiye gittiğinizde ben nakit alacağım kardeşim dediğinizde biraz indirim yaparlar diye tahmin ediyorum. Net bir şey söylemeseler de orada hani nakit indirimi şu kadar falan bir şey demeseler de gittiğiniz zaman bence bir ufak bir indirim alırsınız gibi geliyor. Bence çok ama çok mantıklı ve güzel bir scooter. Eğer fiyatı sizi bozmuyorsa bence kesinlikle ama kesinlikle bir şans vermelisiniz diye düşünüyorum. Sürdükten sonra biraz ön yargılıysanız bence fikirleriniz değişecektir. Ben sürene kadar hadi bakalım bir görelim modundaydım. Sürünce ama gerçekten fikirlerim değişti. İki hafta oldu. İki haftadır biniyorum. İstanbul Havalimanı'na da gittim. Hani yurt dışına sürüş şeyim vardı, uçağım vardı. Oraya gittim, oraya bıraktım, geldim. Çorlu'ya, Tekirdağ'a gittim. İstanbul'un içinde kullandım. Cayır cayır gezdim yani ve açıkçası pek de geri veresim yok, öyle söyleyeyim. Artık Doğan Trend benden Alişan bak bunu getir diyene kadar ben buna binmek istiyorum. Çünkü dediğim gibi her şeyi çok güzel bir paket halinde yapıyor. Ben buna çok ama <laughs> çok memnun kaldım. Cidden geri veresim pek yok. Neyse ben şimdi lafı daha fazla uzatmayacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Merak ettikleriniz varsa aşağıda yazarsanız sevinirim. Eğer siz de bir A K beş yüz elli kullanıcısıysanız e, aşağıda yorumlarda yine kendi kullanıcı deneyiminizle yazarsanız çok ama çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.